Çekim adamı kısmet olsun ya.
Onların fidelerini alacaksın.
Adam ya. Çocuk gibi amına koyayım ya. Hiç akıl yetmiyor. Bu nasıl yaşamışlar, bunu bu yaşa kadar yaşamış, ben onu anlamıyorum.
Boş.
Ama nasıl yaşamış çok şerefsizler.
Ya anne vermiş bu yemiş işte. Başka ne olsun? Hayatın şartlarını bilmiyor ki.
Vay vay, hiç bilmiyor ya.
Vallahi.
Ağlıyor, çocuk gibi ağlıyor ya.
Ee.
Lan çocuk bile ağlamaz ya. Kolunu gösteriyor, ağlıyor ya. Baba bağır aa.
Camdan bakacak.
Niye bağırıyor? Yine yedi.
Bunun dışarıda abisi var galiba, çalışıyor, her ay para yolluyormuş, dolar yolluyormuş.
Ya her ay bin dolar yolluyor, bin euro yolluyormuş. Yeter bin euro insana. Evde, evde onunmuş, evi de almış.
Fazla fazla ya.
He?
Fazla fazla yeter.
Yeter mi? Yetmiyor diyor. Bin dolar o bir kardeşi yolluyor, bin dolar euro o bir kardeşi yolluyormuş. Yine yetmiyor amına koyayım.
Fatih abi neredesin?
Günaydın.
Dokuz beyaz bak. Benim gözlerime bir şey yapıyor. Abi. Kurban. Bak bu halde yaptım. Bak hakkını da verdim.
Gel Mehmet.
Bir şey demiyorum bize.
Afiyet olsun ya.
Oradaydın ya oğlum.
He? Yo yo araba binmek araba binmek.
He, niye oradaydın?
Bana yalvarıyor gel. La amca bak bak. Amca o yaptı. Hakkını da verdim. Ya amına koyayım orada komiser momser yok mu? Türkiye ses kızmadı mı bu ibne?
O fazla
Mehmet abi bir çay alabilir miyim?
He?
dışarılarda geziyor.
He.
Otoparka
Hani tek gözlü bir bakayım.
Ha o başkası. Bir de başkomiser var.
Bu tek gözlü pırlanta ha. Ha Japon'a benziyor bizim
Tamam ya.
E beğenmiyor.
Japon'a.
Orucu gelmesi bir gün çalışması lazım.
Aynen Japon'a benziyor. O alt pırlanta ha.
Dün, dün hale gitmedim ben raporu
Benim bir anda da şey yaptı ya. Böyle ya.
Saat dokuza yedi dakika var.
Kaça?
Sen görüyor musun abi?
Burada geri dakika var.
Ben baktım böyle kabırlı mabırlı diyorum tamam ya tamam. Ezgin yani kurnaz yani.
Soba
Dur orada bakayım ya. Hatta bana diyor ki ya parana bir ihtiyacın yok ki kardeş sen emir olsun falan abi bırakacağım. Bak ben seni arabasına benziyor.
Fatoş dün seni sordu Naci abi.
Bu iyi.
Dedi ki bana, Nur diyorlar.
Bundan
Katil yani.
Abi sen ne yapıyorsun?
Sen arada gider eline getireceğim motorun falan dedi ya, o
Nur kim diyorum ya, Allah Allah.
He?
katil insan.
Sonra seni sordu. Ne yaptı?
Bak seni.